Welcome everyone. This video is the Turkish version of a previous video on this channel about the topic of componendo dividendo. If you want to learn what that funny phrase means, you can access the original video in English from the cards right now and also from the descriptions part. Now comes the Turkish part. Evet, herkese merhaba. Bugün hep beraber componendo dividendo denen bir denklemi inceleyeceğiz. Buna teorem denmez sanırım. Çok komik bir isim var gerçekten baktığımızda. Yani componendo dividendo dese birisi size yolda çevirip <laughs> eminim ki pek çoğumuz güleriz. Ama bu gerçekten matematiksel bir ifadenin, bir denklemin, teoremin, ne derseniz deyin. Bunun gerçekten bir adı. Peki ne bu olay? Diyor ki bize eğer A bölü B kesri C bölü D'ye eşitse, yani bize bu birisi tarafından söylendi veya bir soruda verildi. Bu demek ki biz şöyle bir çıkarıma varabiliriz. A artı B bölü A eksi B eşittir C artı D bölü C eksi D. Biz bu çıkarıma varabiliriz. Tabi burada bir şart var elbette, görebilirsiniz. A'nın B'ye eşit olmaması gerek. Keza C de D'ye eşit olmamalı. Zaten A B'ye eşit değilse C de D'ye eşit olamaz. Niye söylüyorum bunu? Çünkü payda kısmında 0 olur. Sıfıra bölme işlemi de tanımlı değil matematikte. O yüzden bu notu da düşeyim buraya. Evet, bu componendo dividendo aynı zamanda biz bu videoda her ne kadar sol tarafla başlayıp sağın doğru olduğunu göstereceksek, yani soldan sağa gidecek olsak da aslında bu ifade iki yönde de çalışıyor. Yani size sağ tarafı söylersem sol tarafa da gidebilirsiniz. Bu demek ki aslında bu ok çift yönlü. Buna iki koşullu ifade deniyor sanırım mantık terimleriyle ama çok da emin değilim. İngilizcesi bunun biconditional, çifte koşullu gibi anlamı var. Bunun anlamı tek yol değil, çift yön. Her iki yönde çift yön. Her iki yolda da gidilebiliyor. Tek yön değil, çift yön. Bunu söylediysem buna, bunu söylediysem buna ulaşabiliyorsunuz. Neyse, fazla konuştum. İsterseniz kanıta geçelim. Kanıt zaten kısacık bir kanıt. Diyelim ki A artı B bölü A eksi B ile başladım. Amacım ne benim? Amacım bunun doğru olduğunu kabul ederek ifadenin C artı D bölü C eksi D'ye eşit olduğunu göstermek. Başlıyoruz. Ne yapabilirim peki? Derim ki birkaç şey yapılabilir zaten burada. Belki de akla gelen ilk şey, derim ki mesela B yerine bir şey yazalım. Ve bu denkleme bakarsak B'nin A çarpı D bölü C olduğunu görebilirsiniz. O zaman B yerine bu ifadeyi yerleştiriyorum. A artı AD bölü C bölü A eksi AD bölü C. İsterseniz paydaları eşitleyelim. Hem payda hem paydada. Yani diyelim ki AC artı AD bölü C bölü AC eksi AD bölü C. Bu adım biraz hızlı olmuş olabilir. O yüzden emin olun bu adımın doğru olduğundan. Kendinize kontrol edin. Göreceksiniz ki bu ifadeye ulaşıyoruz. Bu noktada C'ler sadeleşir. Çok güzel. Ne oldu yani C'ler sadeleşince? AC artı AD bölü AC eksi AD. Ve A'lar da sadeleşir. Sonuç olarak C artı D bölü C eksi D ifadesine ulaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kanıtımız <laughs> direkt olarak tamamlandı. Çok kolay bir kanıttı gerçekten. Çok çok da kısa sürdü. Diyebilirsiniz yahu bu çok kolay değil mi? Bu ne işimize yarayacak? Ama gerçekten inanın bana bu bazı problemlerde, bazı sorularda vakit kazandırabiliyor insana. Sizin çözmenizi kolaylaştırabiliyor. Belki ileride eğer istek olursa bu durumun olduğu bir soruda çözülebilir. İsterseniz dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Bu durumun çok çok işe yaradığı bir soruyu hep beraber çözebiliriz. Ama bu videoluk bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Umarım keyifli bulmuşsunuzdur videoyu. Eğer herhangi bir sorunuz veya herhangi bir öneriniz varsa yorumlar kısmında yazmaktan çekinmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.